Düzce'de kurumlardan kaynaklı sorunlar yaşanmaya devam ediyor. İddiaya göre Atatürk Bulvarı üzerinde inşaat çalışmaları sırasında Tayhan Sokak'ta bulunan internet hatlarında hasar meydana geldi. Türk Telekom'a yapılan bütün şikayetlere rağmen bir sonuç alamadıklarını söyleyen sokak sakini Özcan Gül, yaptıkları bütün girişimlere rağmen internetlerinin bir haftadır bağlanmadığını belirterek şunları söyledi.
Cumartesi gününden beri Çiçekçinin orada inşaat yapıldı. Bizim e, kablolarımızı söktüler, T T Net kablolarımızı. Bundan dolayı e, internet kesildi. dört günden beri, beş günden beri kesik. E, şey yaptık, talepte bulunduk Türk Telekom'a. Talepte bulundu, dört beş gündür bize dönen yok. E, döndüler, döndük, döndükleri zaman da şey dediler, e, biraz zaman alacağını söylediler. Bu konuda mağduruz yani, internetimiz kesik. E, ondan kaynaklı bir durum var. Biraz zaman alacağını söylüyorlar yani bu işin ama zaman kavramı biraz sıkıntılı. Belediye izin alınması gerekiyor, açılması, tekrar açılması gerekiyor diyorlar. Beton dökülen yerlerin. Ondan dolayı biraz zaman alacağını söylüyor. Sıkıntı yaşayacağız. Çocukların eğitimi var, şeyi var. Eğitimsel faaliyetleri var. Ondan dolayı sıkıntı yaşayacağız. Bunun e, bir an önce giderilmesini istiyoruz yani Telekom'dan. Telekom'da da bu konuyla ilgilenen bir tane ekibin olduğunu söylediler. Bundan dolayı e, zaman alacağını söylüyorlar yani.